Arkadaşlar, Ağrı Doğubeyazıt Taşdemir tavukçuluk şu an tavuk satıyor. Gördüğünüz gibi İdris Taşdemir sucuklar olsun, kömür olsun, bütün taze malzeme komple hepsi bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz. Mangalık olsun ve kahvaltılık olsun, komple hepsi bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz. Burası adres olarak Ağrı Doğubeyazıt. Turşu bütün çeşitler komple hepsi bulunuyor.
Çeşit çeşit turşu bulunuyor.
Bu da sahibidir.
Evet arkadaşlar, hepsini beklerim. Allah'a emanet olun.
İleri şey söyle. Buranın adresi
Ağrı Doğubeyazıt Çiftepınar Mahallesi, Ataşlar Caddesi.
Ataşlar Caddesi.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Allah'a emanet olun. Vedat Bey, sen baş tacısın.
Teşekkürler, görüşürüz. Sağ olasın.
Baba eğitim o.
Burası da caddedir. Şöyle görüyorsunuz. Burası eski İsvan Otel'di. Şu anda yıkılmış, park olmuş. Burası da bizim tavukçuluk yer. Kalitenin tek adresi olarak yazılıyor. Bu da kardeşidir. Şöyle görüyorsunuz.
Abi de mahalle muhtarı ikidir Yunus.